Bu kadın sahnede dünyanın en çirkin kadını olarak tanıtıldı. Ama kimse Mary Ann Bevan'ın bir zamanlar güzelliğiyle iltifatlar alan, mutlu bir eş ve dört çocuk annesi olduğunu bilmiyordu. Eşini kaybettikten sonra nadir bir hastalığa yakalandı. Yüzü değişti, hemşirelik işinden kovuldu ve insanlar onunla acımasızca alay etmeye başlayınca iş bulması imkansız hale geldi. Bir gün Londra'da düzenlenen Dünyanın En Çirkin Kadını yarışmasını duydu. Çaresizdi ve çocuklarına bakabilmek için bu aşağılanmaya katlanmak zorundaydı. Sahneye çıktığında salon kahkahalarla çınlıyordu. Tam geri dönecekken aklına çocukları geldi. Kendine onlar için dayanmalıyım dedi ve yarışmayı kazandı. Kısa süre sonra Amerika'dan teklif aldı. Yıllarca sirklerde çalıştı, hakaretlere göğüs gerdi ve pek çok insan onu en çirkin olarak hatırladı. Ama Mary, elli dokuz yaşında çocuklarını büyütmüş, onurlu bir anne olarak bu dünyadan ayrıldı.